Bu Türkiye'deki göt oğlanlarını ben anlamıyorum. Almanya'daki göt oğlanlarla birlikte. Bu hakimler, savcılar, cumhurbaşkanları, yardımcıları. Ulan sen kimsin göt oğlan? Ailemden gidip anlaşıyorsunuz. Onlar olay yerinde bile değildi. Yani siz resmen yalancı şahit e, üretmeye bakıyorsunuz ki yanınızdaki suç ortaklarınızı koruyun diye. Ondan sonra da ya o söyledi, bu söyledi. O söyledi, bu söyledi olmaz ki. Kanuna aykırı. Benim sülalemden hiç kimse yoktu İspanya'da. Siz kimsiniz de yok Kadir Şeker'e para vermiş, yok Cihan Şeker'e para vermişler. Bak düşünsene, on bir sene yatıyorum Almanya'da. Ondan sonra adamlar diyor ki Mehmet Kılıç üç yüz bin euro vermiş sana. Onun için cezaevine girdin diye. Ben diyorum öyle bir şey yok. Ondan sonra Selda Ardıç üç yüz bin euroyu Cihan Şeker'e veriyor. Hapishane yattıktan sonra. Ondan sonra diyorlar ki ha tamam üç yüz bin euroyu Yılmaz aldı. O istiyordu cezaevine girmeyi. Bak düşün, şunların yaptığı sahtekarlığa bak. Benim hiç alakam yok. Ben istemiyordum yani. Ondan sonra ben Almanya Binbaşı Birliği'ne soruyorum. Onlar da diyor ha, nasıl yiyorsun? Paraları iyi yiyor mu diyor üç yüz bin euroyu. üç yüz bin euroyu alıp da diyor Mehmet Kabulgil'in, Mehmet Kılıçgil'in suç, suç ortağı oldun diyor. Mutlu musun diyor. Ben de diyorum yok ben almadım ki parayı. O da diyor yalan söyleme, sana vermişler, yiyormuşsun işte paraları falan. Ben de diyorum yok öyle bir şey ya. Paralar e, numarası belli miydi? O da diyor evet belliydi. Bir bakın sene nerede diyorum. Tak, Cihan Şeker'in hesabında çıkıyor. Bana bugüne kadar bir şey söylemediler yani. E siz benden habersiz gidip Almanya'da on bir sene ceza verdiriyorsunuz bana. Aranızda anlaşıp paralar da belli nerede olduğunu. Türk polisleri de biliyor. Cumhurbaşkanların teröristlerle Abdullah Öcalan'la beraberler diye adamlara bir şey yapmıyorlar. Bak şikayetçiyim. üç yüz bin euroyu siz Türk polisi olarak alıp da Kılıç ailesine geri verip de Ardıç ailesine geri verip de e, beni Almanya'da beraat ettireceğinize suçluları yakalayayım diye siz ona da karşı geldiniz. Her şeye karşı geliyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? Demek ki ne demek oluyor? A K P resmen P K K'yı kurtarmaya çalışıyor. Çünkü Abdullah Öcalan'la doksan dörtte beraber çocuk tecavüz partisi yapıyorlardı. Abdullah Öcalan mesela Sümeyra Erdoğan'ı tecavüz etmişti İspanya'da. Fatma Bostan Ünsal da biliyor.
Gördüler hepsi orada, bir orada hepsi olay yerindeydi. E şimdi bunun da, bu, siz niye dönüp dolaşıp diyorsunuz Sümeyra Erdoğan'ı ben tecavüz etmişim diye. Lan siz dalga mı geçiyorsunuz? Adamlar orada tutuklattım. Bir de beni orada bıraktınız. Yanıma birkaç kişi verdiniz. Ee, sabaha kadar bunları bekle. Ondan sonra sabah polis gelip bunları tutuklayacak diye. Ondan sonra arkadan geldiler. Gittikten sonra işte o Cumhurbaşkanları arkadan geldiler. Beni tutup denize attılar. Öldürmeye çalıştılar. Kendi ülkenizin suç ortakları askeriyesi yalan söylüyor, söyledi. otuz bir seneden beri yalan söylüyorsunuz. A K P, C H P, DEM Parti. Üçünüz bir arada. Ne için? Çocuk sapığı da sizsiniz. Milleti ortadan kaldıranlar da sizsiniz. dört yüz ülkeye darbe yapan da sizsiniz. Almanya'daki hakim birliğindeki suç ortaklarınızdan, savcılarınızdan. Bütün dünyaya darbe yapanlar da sizsiniz. Biyokimya, e, biyoteknolojiyle bütün dünyaya Covid hastalığını yayanlar da sizsiniz. Türk vatandaşı Uğur Şahin. Çünkü Türeci'yle Uğur Şahin. Biyoteknolojiyi açmışsınız Türkiye'de, Almanya'da. Bunların hepsi yasaklandı, yasaklandı. Niye? Kim, biyokimya bombası diye. Siz kendinizi ne belliyorsunuz ya? Hadi siz kendi aranızda ne yaparsanız yapın. Beni niye karıştırdınız yani? Siz bilmiyor muydunuz ben her şeyi yemin ettim doğruyu söyleyeceğimi, açıklayacağımı bütün dünyaya? Ondan sonra da gidip diyeceksiniz ki ha bak adama bak ne söylüyor ne şey diyor. Bir de beni o yönden mi cezalandırmaya çalışıyorsunuz? Hayır, cezalandıramazsınız. Çünkü benim anlaşmam var bütün cumhurbaşkanlarıyla. Suçsuz yargılanırsam her şeyi medya üzerine paylaşabilirim. Çünkü neden? Ne polis yardım ediyor, ne savcı, ne hakim, ne cumhurbaşkanları. Neden? Çünkü teröristlerin suç ortağı diye. otuz bir seneden beri. Bak adamlar kendileri itiraf etti. Para bile vermişler. Para bile Almanya bile görüyor nerede olduğunu para. Türkiye Cumhuriyeti savcıları, polisleri, hakimleri, cumhurbaşkanları o paraya el koyup da Almanya'da bir de Türkiye'de beni beraat edeceğine yapmıyorlar. Neden? Abdullah Öcalan'ın suç ortakları diye. İki ülkede. Almanya'da Heinrich Reuss'a güveniyor işte. Bari Almanlar hepsi atmış cezaevine adamları. Ama Türkiye'de teröristleri kurtarmaya çalışıyor. Çünkü neden? Bu Abdullah Öcalan mükafatnamesinde Fatma Bostan Ünsal falan bir de Almanya'daki Heinrich Reuss, El Chapo Guzman, Usama Bin Laden yazıyor diye. Bunlar doksan dörtte işte bu darbe planlarını yaparken İspanya'da o zaman kendi aralarında anlaşmışlar. O zamanlarda darbe olmadığı için kendilerini Türk mahkemelerinde, Alman mahkemelerinde kurtarıcı olarak ilan edip kiliseyi kandırdılar. Vatikan'ı, İtalya'yı, bir de İspanya'yı. Ondan sonra da bunlar darbelere başlat, başladıktan sonra bütün dünya anladı ki ha, Türkiye'nin Almanya bütün dünyayı korkutmaya çalışıyor, darbe yapmaya başladı. Ondan sonra da işte doksan yedide nasıl olduysa ben işte demiştim Polonyalılara, tamam ben size yardım edeceğim diye ama Öcalan'ı tutuklatın diye. Vatikan'la falan konuştuk. Dedim Öcalan'ı ben yakaladım, derhal tutuklansın falan. Bir de dedim ona bir şeydin, güzelce bir yakalayın. Ondan sonra yakaladılar. Ondan sonra bir de baktım ki Türkiye Cumhuriyeti bana kızıyor. Sen Apo'yu niye yakalattın? O onlarla beraberdi. Sen hepimizi cezaevine mi atmaya çalışıyorsun falan. Bir de durmuş Türkiye Cumhuriyeti Almanya'da Türk konsolosluğu üzerine bana karşı e, şikayet gerçekleşti. Ulan diyorum adamlar P K K, karılarınızı kızlarınızı tecavüz etmedi mi orada? Sana ne diyor? Senin karın kızın mıydı diyor. Seni ilgilendirmez. Biz Ermeniyiz. Biz böyle eğleniyoruz falan. Amına koyayım dedim, siz böyle eğleniyorsanız o zaman bütün dünyaya ben bir ilan edeyim de herkes bilsin ne olduğunu. Açık açık söylüyor. Ondan sonra da döndüler dolaştılar işte. Türkiye Cumhuriyeti bütün teröristlerle e, Vatikan'ı kandırmış, kiliseyi. Koya ben milleti kaçırmışım, alıkoymuşum diye. Ondan sonra Almanlar da dedi ya Türkiye tehdit ediyor bizi terör ülkeleriyle birlikte. Yok bombalı eylem yapacaklarmış Türkiye, Almanya'da falan diyor. Onun için biz seni maalesef cezaevine atmamız lazım dedi. Ama dedi çıktıktan sonra sen ihbar et. O zamana kadar biz her şeyi düzelteceğiz. Ondan sonra ortalığı dağıtırsın dedi. Ondan sonra sekiz buçuk dokuz sene falan cezaevinde dur, tuttular. Bir de beynime falan baktılar ne yapmışım diye. Adamlar dedi hiçbir şey yapmamış, hiçbir şey yok. Ondan sonra hapishaneden çıktıktan sonra işte baktım Türkiye gene yalan söylemeye başladı. Türkiye o şahıslar işte dördüncü ayın beş doksan dörtte İspanya'da koya kendilerine alıkoyulmuş tutanlar. Bak Abdullah Öcalan milleti alıkoyuyor. Bütün Türklere, herkese, o olay yerinde olanlara, Kürtlere İspanya'da tecavüz ediyor. Karılarını, kızlarını, çoluğunu, çocuğunu sikiyor. Ağızlarını akıtıyor. Yarağını sokup da bir de dört yüz ülkeyi tecavüz ediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti de adamı otuz iki sene önce olmadan beraat etmeye çalışıyor.
Bilirsiniz ne olduğunuz yani. Bir de durmuş, ben adamları yakaladım ya, ben tutuklatmam lazım ya adamları. Yok biz sana inanmıyoruz diyorlar. Ben bana inan, ister bana inan ister bana inanma, benim dediğimi yapman lazım. Ben yakaladım. Ondan sonra aynısını bu Kosovalılarla yapıyorlar. Esadcan falan. Ya da ne bileyim Afganlarla, Bulgarlarla. Herkesle bir olmuş. Bütün teröristlerle bir olmuş Türkiye Cumhuriyeti. Bütün dünyaya meydan okuyorlar. E böyle olmaz ki. Siz sırf kendi çıkarlarınız için, kendi para yapıyorsunuz diye cebinize, yurt dışına kaçın diye e, Türkiye'yi e, mahvettiniz yani. Onun için bunları birisi açıklaması lazım yani. Adamlar cezaevinde yatıyor. E, yarı suç ortakları milletin. Türkiye'de durmuş adamlar, polisleri var, kaymakamları var, savcıları var, hakimleri var. Kendi kafasına göre dosya yazıp ha, şikayet ediyor. Kafayı mı sıyırdınız lan siz? He? Bir kere dosya kurmak, yazmak yasak. Sırf şahitlik. Ben diyorum şunu şunu yakaladım, tak siz gidip alıyorsunuz, tutukluyorsunuz. Bitti. Öyle. Ama siz hiçbir şeye uymuyorsunuz. Onun için ben de hayatımı korumak için hep sizi öbür cumhurbaşkanlarına ihbar etmem lazımdı. Bunda ne darılacak ne kızacak bir şey var. İnsanın bir kere şerefi olsaydı gidip demezdi ben e, çocukları tecavüz ettim diye. <laughs> Bir de alıkoyulmuş doksan dörtteki öbür ülkenin cumhurbaşkanlarının çocuklarını kandırıyorsunuz ben tecavüz ettim diye. Boah. <laughs> Ne? <laughs> Bu kadar çok yani yaptığınız şeyler. Ya Türkiye Cumhuriyeti. Ha? Hadi kurtar. Bakalım kim kurtaracak sizi? Hangi terörist ülke sizi kurtaracak Türkiye Cumhuriyeti? Ama kimse kurtarmaz. Ben size filmin sonunu söyleyeyim. Herkes size aa çok iyi, çok iyi, çok iyi diyecek. Ondan sonra da pat küt atacaklar size hepinizi cezaevine. Maalesef. Siz Türk düşmanısınız, Türk. Zaten orada doksan dörtte çok Türk albayları, yarbayları öldürmüştünüz siz. Hiç kimse kurtaramaz sizi. Bir de beni beraat edin. Bir de işte bana karşı yalan söyleyenleri derhal tutuklamanız lazım. Başka bir şey diyeceğim yok. Neticede ben Türkiye'nin Almanya'yı korumam lazım. Sizin gibi insanlardan. Neticede sırf Türkiye'nin Almanya bana karşı yalan söyledi. O da onları olay yerinde yakaladığım için yani İspanya'da. Bir de sizin terör planları olduğu için, hiçbir şeyi de önlemediğiniz için, bir de milleti daha tutuklamadığınız için ben her şeyi medyaya vermem lazım yani.
Kanun bu yani. Mahkemeler doğru şeyler üzerine bir karar okuması lazım. Baksana siz Serkan Çilesiz'den Kızıldağ'ı suçsuz olarak yargıladınız. Ulan adamlar İspanya'da çocuk tecavüz ederken yakalandı. Organ mafya işi yaparken onun bunun cumhurbaşkanlarını tecavüz etmişler. Orada öldü, öldürürken yakalandı. Türkiye Cumhuriyeti'de öyle insanları beraat ediyor yani. <laughs> Ya niye beraat ediyorsunuz? Çünkü sizin suç ortakları olduğunuz için. Öyle yok o para almış, yok şu para almış. Yani resmen yani siz bunu mu demek istiyorsunuz? O para aldı, bu para aldı diye kendi mahkemenizi kendiniz kandırdınız yani. O da niye? Niye kandırdınız kendi mahkemenizi? Bir de öbür ülkenin mahkemelerini, Türkiye Cumhuriyeti. Almanlarla birlikte. Hesap verin. Niye benim dediğim insanları tutuklamadınız? Sizin birlikteliğiniz ne? Çocuk mu sikiyorsunuz bir arada? Çaldığınız tarihi eserleri mi satıyorsunuz Vatikan'a geri? Çaldığınız dolarları mı bir arada paylaşıyorsunuz, bozduruyorsunuz çalıntı dolarları Türkiye Cumhuriyet'te? Sonradan Türkiye Cumhuriyeti'nin sigortası yok. Nasıl ödeyecek o çalıntı paraları? Ekonomik kriz, iflas demek biliyor musun Türkiye Cumhuriyeti için? Sizin bu para sevdanız, çocuk sevdanız, terörist sevdanız, Türkiye Cumhuriyeti bir anlatın bakayım. Elimde kanıt var. Selahattin Demirtaş, Aziz Yıldırım, Abdullah Öcalan hepsi İspanya'daydı dördüncü ayın beşi doksan dörtte. Sizle birlikte, Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte. İsim listesi var. Siz niye otuz, otuz iki sene önce olmadan Öcalan'ı kurtarmaya çalışıyorsunuz? Öcalan mı yardım edecek size? <laughs> Ya hiç güleceğim yok. Dünyanın en rezil ülkesisiniz siz. Başka bir şey değil. Almanya bari pat götü, götü hatasını düzeltti, hepsini içeri attı. Ama Türkiye'de hala karşı geliyor. Oğlum teröristlerin hepsi öldü. Hangi teröriste güveniyorsunuz? Teröristler kalmadı. Git, gitti hepsi gitti.